Bir bulaşık makinesi deterjanı üreticisi olsaydınız, rakipleri geride bırakmak için neler yapardınız? Şimdi bu soruya ne alaka diyeceksiniz? Gazetecilikle, habercilikle ne alakası var? Siz bu kısmını şimdi boş verin ve bu soruya bir dakika içinde cevaplar bulmaya çalışın. Şimdi videonuzu dondurun, ben sizi bekliyorum. Evet, tekrar hoş geldiniz. Sorumuz neydi? Bir bulaşık makinesi deterjanı üreticisi olsaydınız rakipleri geride bırakmak için neler yapabilirdiniz? Şimdi genelde bu soruya verilen cevaplar 3 aşağı 5 yukarı benzer oluyor. Ben bu soruyu çocuklara sordum, mühendislere sordum, üst düzey yöneticilere sordum, giriş seviyesinde çalışanlara sordum, üniversite, herkese sordum. Ve herkes aynı cevapları veriyor ve binlerce kişiye sordum. Ne bu cevaplar? Mesela şöyle cevaplar veriyorlar. İşte çok çevreci bir formül yapardık. Böylece işte kirletmezdik doğayı. Ya da işte soğuk suyla bulaşıkları yıkayabilen bir deterjan formülü bulurduk. Veya öyle bir deterjan yapardık ki işte bir kere koyardınız, 30 kere bulaşık yıkardı. Sürekli tak çıkar tak çıkar yapmazdınız. Gibi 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 siz de bu fikirlerden mutlaka bulmuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Genelde bu fikirler ortaya çıkıyor. Peki neden şöyle bir fikir ortaya çıkmıyor? Yine böyle binlerce kişiden birkaçı şöyle bir fikir söylüyor. Hatta ben bu fikri kimseden duymadım. Bu cevap da şuydu. Kirlenmeyen tabak kimseden duymadım. Çünkü kirlenmeyen tabak yaparsanız gerçekten rakiplerinizi geride bırakırsınız. Ama bu cevap sizlerde, yani katılımcılarda, katıldığım atölyelerde şöyle itirazlar doğuruyor. Bu itirazlardan ilki, ya kendi ayağımıza sıkmaz mıyız itirazı oluyor. Evet, kendi ayağınıza sıkarsınız. Siz kendi ayağınıza sıkacak bir şey bulabiliyorsanız, siz onu bulmadan başkası da onu bulabilir. Dolayısıyla siz kendi ayağınıza sıkmadan başkası sizin ayağınıza sıkabilir. O yüzden iyisi mi kendi ayağınıza kendiniz sıkın ve yine rakiplerinizi kendiniz geride bırakın. Mesela 20 yıl önce Unkapanı diye bir yer vardı. Plak firmaları vardı. Plak firmaları çok önemliydi. Herkes, bütün sanatçılar onların kapısında yatardı, ederdi. Ne oldu Unkapanı şimdi? Yok ortalıkta. Neden yok? Çünkü kendi ayaklarını sıkmayı reddettiler. CD satmaya çalıştılar. MP3'e karşı çıktılar. Korsan CD'ye hayır, korsan MP3'e hayır dediler dediler. Ne oldu? Yazılımcının biri Spotify diye bir şey çıkardı ve şimdi milyarlarca dolarlık bir şirket oldu. Plak firmaları ne yapıyor? Esamesi bile okunmuyor şu an. Dolayısıyla tekrar söylüyorum, siz kendi ayağınıza sıkmazsanız başkası sizin ayağınıza zaten sıkıyor. İkincisi şöyle bir itiraz yükselmiş olabilir. Biz bulaşık deterjanı şirketiyiz, tabak nereden çıktı? Kendinizi nereye çapalarsanız fikirleriniz de o çapa etrafında oluşmaya başlar. Yani eğer kendinize bulaşık deterjanı üreticisi derseniz gözünüz bulaşık deterjanından başka bir şey görmez. Dolayısıyla sadece bulaşık deterjanına bakarsınız. Ama bu deterjanın etrafında kocaman bir müşteri deneyimi var. Şöyle oluyor. Mesela bulaşık deneyimi nerede başlıyor? Nerede başlıyor sizce?
Hani bu bir bilim değil, bu işin sanat kısmı. Mesela bence şurada başlıyor. Yemek pişmeye başladığı anda o tencereye ilk gıda döküldüğünde, konduğunda o tencere pislendiği anda başlıyor. Sonra sofra kuruluyor, sofradaki tabaklar pisleniyor, sonra o sofra toplanıyor. Sofra toplandıktan sonra tabaklar tek tek suya tutuluyor, ondan sonra makineye yerleştiriliyor, bilmem ne bilmem ne. Sonra makine yıkıyor, tekrar boşaltıyorsunuz, ediyorsunuz. Burada koskoca bir deneyim var. Bulaşık deterjanı bunun sadece küçük bir kısmı. O yüzden kendinizi şöyle tanımlamayı deneyebilirsiniz. Ben bulaşık deterjanı üreticisi değilim. Ben insanların mutfak eşyalarını kolay bir şekilde temiz tutmalarını sağlıyorum. Mesela kendinizi böyle tanımlayabilirsiniz. İşte böyle tanımladığınız anda aklınıza kirlenmeyen tabak fikri gelmeye başlar. Ben Anıl Savaş Kılıç. Şimdi bu bulaşık deterjanı konusunu medya sektörüne bağlamaya başlıyorum. Size bir takım pratik bilgiler vereceğim. Bu pratik bilgileri yeni bir iş fikri oluşturmak için de kullanabilirsiniz. Mevcut iş fikrinizi geliştirmek için de kullanabilirsiniz. Şimdi size ilk tekniği veriyorum. 1. Taşlarınızı dökün. Biraz önce yaptığınız gibi işinizle ilgili aklınıza gelen fikirleri bir şöyle bir dökün. Çünkü aklınıza gelen ilk fikirler hep herkesin düşündüğü fikirler olacak. O fikirleri aklınızdan döktükten sonra artık kaçacak bir yeriniz kalmıyor. Mecburen yaratıcı fikirler geliştirmek zorunda kalacaksınız. İkincisi ise bütün müşteri deneyimini düşünün. Biraz önce ne yaptık? Ürünün kapsadığı müşteri deneyimine değil, müşteri deneyiminin tamamına baktık. Böyle yaptığımız zaman aklımıza farklı farklı problemler ve farklı farklı çözümler gelebilir. Ve dolayısıyla farklı farklı ürünler veya hizmetler gelebilir. Şimdi o zaman gelelim medya sektörüne. Sorum şu, bir medya kuruluşu olsaydınız veya bir medya kuruluşuysanız zaten halihazırda rakiplerinizi geride bırakmak için ne yapardınız? Veya rakip temelli düşünmeyin, işinizi büyütmek için neler yapardınız? Şimdi size bir dakika veriyorum. Hemen aklınıza ilk gelenleri yazın ve şu taşlarınızı bir döküverin lütfen. Taşlarınızı döktüyseniz şimdi de müşteri deneyimini bir çizmeye çalışın. Şöyle haritalamaya çalışın. Mesela ben sabah kalkarım, kahvemi alırım ve güvendiğim birkaç medya kuruluşunun gazetelerini okurum. Genelde okuyarak ihtiyacımı gideririm, haber alma ihtiyacımı gideririm. Twitter'a girmem çünkü çoğu zaman orada haberlerin doğruluğundan emin olamam. Bir de çoğunlukla orada çok fazla öfke ve kaygı yaratan haberler olduğu için de canımı sıkmak istemem, moralimi bozmak istemem. Dolayısıyla ben kendi haber ihtiyacımı gazetelerden ve güvendiğim medya kuruluşlarının gazetelerinden okuyarak alırım. Tek taraflı okurum ve o gün benim için bitmiş olur haber alma ihtiyacım. Şimdi bu deneyimi düşündüğüm zaman benim aklıma neler geliyor? Hemen söyleyeyim size. Mesela doğru haber alma ihtiyacımı şöyle gidersem ne güzel olurdu. Gazetelerimi okurken bir aplikasyon yüklemiş olsaydım, bir plugin gibi bir aplikasyon yüklemiş olsaydım ve bir yapay zeka uygulaması olsaydı bu ve ben bir haberi okurken bana o haberin ne kadar doğru olup olmadığını Hani teyit.org'un yaptığını bir plugin gibi ve yapay zekayla yapsa ne güzel olurdu mesela. Veya ben podcast dinlemeyi severim. Bana günün haberlerini 15 dakikalık bir podcast'e dönüştürse mesela. Hani bunu da nasıl yapabilir? Yine yapay zeka kullanabilir. Yapay zekayla günün haberlerini tarar ve yapay zekayla yine bunu seslendirir ve benim posta kutuma yollar. Veya bir uygulama üzerinden ben buna ulaşırım. Bazen de ben storyler içinde kayboluyorum. Yani o storylerde kaybolmayı da seviyorum. Onun için vakit ayırıyorum. Mesela bir haber sitesi olsa, sadece storyler üzerinden haber üreten bir haber sitesi olsa, benim önüme storylerden böyle ara sıra haberler düşse, bu da benim için güzel. Gibi gibi. Yani bütün müşteri deneyimini düşündüğünüz zaman bu tip fikirler aklınıza gelmeye başlayabilir. Üçüncü bir teknik vermek istiyorum. Bu sefer yine müşteri deneyimini önünüze alırsınız ve oradaki problemleri çözmeye çalışmak yerine bu sefer o deneyim boyunca hangi noktalarda ne gibi keyif vericiler onlara sunabilirim diyebilirsiniz. Şunu düşünün, mesela bir kafeye gidiyorsunuz, size bir kahve veriyor ama kahvenin yanında küçük bir kurabiye veriyor mesela. Onu vermek zorunda değil ama verdiği zaman da bazılarımız için en azından bu keyif verici bir şey oluyor, ekstra bir şey oluyor. Ama bütün kafeler kahvelerle birlikte kurabiye vermeye başlarsa bu bir keyif verici olmaktan çıkıyor. Hatta şuna dönüşüyor, ya benim kahvemin yanındaki kurabiye nerede diye hesap sormaya başlıyor müşteri sizden. Dolayısıyla keyif vericiden kastımız müşterinin talep etmediği, standart olmayan, rakipler tarafından verilmeyen ekstra bir adım nasıl atabilirsiniz? Mesela benim aklıma şunlar geliyor. Modunuzu sorup ona göre haberler veren bir haber sitesi. Mesela modunuz düşükse size sadece soft news denen, yani böyle daha şeker, daha eğlenceli haberler veren bir web sitesi. Modunuz yüksekse size sorması, ciddi haberlerde hard news'da verebilir miyim diye sorması ve bunu size vermesi. Mesela başka bir fikir geliyor. Yine yapay zeka ile artık otomatik videolar oluşturulabiliyor vesaire vesaire. Size günün haberlerini, 15 dakikalık haberlerini metin veya podcast vermek yerine bir dökü-drama yapması, yani bir documentary, belgesel drama haline getirip böyle 15 dakikalık bir belgesel drama izler gibi günün haberlerini izlemeniz. Böyle fikirler hayata geçirilebilir. Dördüncü teknik ise çözmeye çalıştığınız problemle çözümünüzün ne kadar uyumlu olup olmadığını test etmeniz. Bu çok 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 kritik. Buna örnek olması için size güzel bir hikaye paylaşacağım. Habercilerle bir atölye yapıyorduk. Atölyede aktivist bir medyacı vardı. Dezavantajları olan belli grup kadınların haklarını korumaya çalışıyordu. Ve ona şunu sordum. Sen hangi problemi çözüyorsun dedim. O da bana dedi ki ben bu kadınların seslerini herkese duyurmaya çalışıyorum dedi. O zaman müşterin kim dedim. Aslında söylemişti müşterisin, herkes. Yani bunu duymayan herkese ben bu kadınların sesini duyurmak istiyorum demişti. Peki onun bunu nasıl yapıyorsun demiştim. Yani çözümün ne demiştim. Ya işte biz makaleler yayınlıyoruz ve biraz satirik makaleler yayınlıyoruz. Yani böyle alaycı bir dilde biraz komik bir şekilde makaleler yayınlıyoruz ve bu şekilde takipçilerimize ulaşıyoruz demişti. Ben de şunu sormuştum. Çözmeye çalıştığım problem Aslında kimsenin bu kadınların sesini duymaması ve dolayısıyla çözüm önerilerinde bunun herkese duyurmak. Peki sence bu alaycı dille yazdığım makaleleri herkes okur mu, herkes ulaşır mı diye sordum. Düşündü ve farkına vardı ki aslında asıl sesini duyurmak istediği kişilere alaycı bir dille yaklaşması onun işini görmeyecek. Hatta biraz derinlemesine düşününce şunu fark etti. Ya aslında ben sesimi anneme duyurmak istiyorum dedi. Yani aslında konusu şu. Annesi ve annesinin sıfatında bütün annesi gibi olan, kendi sesini duymayan insanlara kendi sesini duyurmaya çalışıyor. Annenle alaycı konuştuğun zaman seni <laughs> dinliyor mu dedim. Tabii ki dinlemediğini söyledi. Dolayısıyla o gün şunun farkına vardı. Ben alaycı dille bu yazıları yazmaya devam ettiğim sürece aslında asıl amacıma ulaşamayacağım. Ve o farkındalıkla artık gitti, ne yaptı bilmiyorum. Ama muhtemelen bu alaycı dilini değiştirmeyi tercih etti. Siz de çözmeye çalıştığınız probleme ve nasıl çözdüğünüze ve hedef kitlenize bakarak aslında problemi gerçekten çözüp çözmediğinizi bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Bir teknik daha paylaşıyorum. Bu da non-customer'larınızın kim olduğunu düşünmek. Non-customer'dan ne kastediyorum? Müşteriniz olmayan, hatta müşteriniz olmasını dahi düşünmediğiniz kişileri aslında müşterim yapabilir miyim diye düşünmek. Mesela ilk aklıma gelen şey çocuklar. Genelde büyükler için yapılan işlerin çoğu çocuklar için düşünülmez. Ama şunu bir düşünebilirsiniz. Çocuklar için ben nasıl haber sağlayabilirim? Burada da Susam Sokağı örneğini vermek istiyorum. Susam Sokağı aslında kitlesel bir şekilde çocukları nasıl eğitebiliriz sorusuna verilen bir cevaptı. Yani aslında bir sosyal girişimdi. Ve böyle bir çözüm buldular. Kuklalarla televizyonlardan yayın yaparak çocukları eğlenceli bir şekilde eğitmeyi seçtiler ve çok da başarılı oldu. Neden benzer bir şeyi çocuklar için haber sağlamak için yapmayalım? Şimdi sizi bir düşünmeye davet ediyorum. Çocuklar veya çocuklar gibi başka non-customer, yani müşteri olmasını dahi düşünmediğiniz kişilere nasıl medya müşterisi yapabilirsiniz? Şimdi sizi bir düşünmeye davet ediyorum. Bir dakika süre veriyorum. Başka bir teknik ise anahtar kaynaklarınızı yeniden ele almanız. Anahtar kaynaktan ne kastediyorum? Mesela bir medya kuruluşunda, geleneksel medya kuruluşunun yazarları olur, muhabirleri olur, kameramanları olur, olur da olur. Bunlar sizin anahtar kaynaklarınızdır. Anahtar kaynaklarınızı what if sorusuyla yeniden ele alabilirsiniz. Yani ya bir de böyle olsaydı nasıl olurdu sorusuyla tekrar ele alabilirsiniz. Mesela hiç muhabirimiz olmadan nasıl haber üretebiliriz diye sorsanız mesela kendinize, Wikipedia gibi bir şey geliyor aklıma. Kitlesel kaynak kullanma. Yani muhabirim olmayacak ama bütün halkı muhabir haline getireceğim. Düşünün, platforma üye olan herkes haberlerini giriyor. Binlerce kişi, yani halkın kendisi haber üretiyor, muhabir oluyor ve kendi kendine içerik üreten bir siteye dönüşüyorsunuz. Hani böyle bir fikir olabilir. Veya hiç köşe yazarım olmadan nasıl köşe yazarlarım olur diye düşünürseniz işte medium.com gibi bir web sitesi ortaya çıkarabilirsiniz. Yani herkesin köşe yazarı olduğu web sitesi fikriyle gelebilirsiniz. Şimdi sizi düşünmeye davet ediyorum.
Mevcutta anahtar kaynaklarınız neler ve bu kaynaklarınız yerine başka neler kullanabilirdiniz, neleri kaynak haline getirebilirdiniz? Bir sizi düşünmeye davet ediyorum bir dakika. Size son bir teknik paylaşacağım. Değer önerinizi, yani müşterinize sağladığınız faydayı tekrar gözden geçirmek. Şimdi tamam, siz medyacısınız, haber sağlıyorsunuz ya da haber hizmeti sağlıyorsunuz vesaire. Ama dönüp dolaşıp sağlanan faydalar belli kategoriler altında birleşiyor. Mesela en uygun fiyat müşteriye sağlanan bir faydadır. Verdiğiniz hizmette en uygun fiyatı ben nasıl sağlayabilirim kafasıyla düşünebilirsiniz. Böylece verdiğiniz hizmetin maliyetlerini acaba nasıl azaltırım ki rakiplerime göre çok daha uygun fiyatla ben bu hizmeti verebilirim diye düşünebilirsiniz. İkincisi, en yüksek performans da net bir değer önerisidir. Bunun gazetecilikteki karşılığı ne? Haber atlatma olabilir. Yani öyle bir değer öneriniz olur ki her haberi ilk defa herkesten önce biz yayınlayacağız dersiniz ve insanlar sadece bunun için sizin platformunuza üye olur. Sizden haberleri ilk duymayı satın alır. Haberleri tabii ki satın alır ama ilk duymayı satın alır. Yani sizin temel değer öneriniz haberleri ilk siz duyacaksınız olur ve buna kafayı takabilirsiniz. Üçüncüsü, müşteriye özel üretim. Bu da bir net bir faydadır. Mesela Bundle zaten bunu yapıyor. Buna kafayı takmış durumda. Evet, o da haber sağlıyor ama kişiselleştirmeye kafayı takmış olduğu için onun temel değer önerisi müşteriye özel üretim. Tasarıma kafayı takabilirsiniz. Evet, siz yine haber sağlıyorsunuz. Mesela Wire magazini duymuşsunuzdur. Magazin baştan sona bir tasarım. Haberleri ve röportajları resmen stilize edip size öyle sunuyor. Dolayısıyla siz insanlara yine haber sunabilirsiniz, röportaj sunabilirsiniz ama bunu stilize bir şekilde sunabilirsiniz, tasarımla sunabilirsiniz. Statü sağlamak da bir değer önerisidir. Bazı insanlar statü peşinde koşar, prestij peşinde koşar. Siz öyle bir haber kanalı ya da bir medya hizmeti sunarsınız ki sizden haber okumak prestijli olabilir. İnsanlara prestij sağlayabilir. Mesela buna kafayı takabilirsiniz. Veya siz yine habercisiniz ama kullanım kolaylığına kafayı takabilirsiniz. Yani ben öyle bir platform yapacağım ki insanlar çok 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 kolay haberlere ulaşabilecek ve bunu rakiplerime göre çok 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 daha iyi yapacağım dersiniz ve kafayı buna takarsınız. Yani kafaya bir şeyleri takmak gerekiyor. Kendinizi ayrıştırabilmeniz için kafayı bir şeylere takmanız gerekiyor. Siz neye kafayı takıyorsunuz? Sizi bu soruyla bırakmak istiyorum. Ve şunu da hatırlatıyorum. Lütfen bu eğitimle ilgili soruları cevaplamayı unutmayın. İyi günler.